Hazırlık. Yaptığınız resmi sınıfta sergileyiniz. Bu resimde neleri anlatmak istediğinizi arkadaşlarınıza açıklayınız. Şiiri dikkatlice dinleyiniz.
Çocuklar. Bir dünya özlerim. Sen ben kavgası yok. İşte böyle bir dünya bir barış tarlasıdır. Büyüyelim çocuklar. Yaşamak yıldızların altında. Yaşamak güzel şey. İşte meydan, işte bahçe. Oynayalım çocuklar. Yüreğimiz sımsıcak, bir coşkulu gür ırmak. Yeryüzüne sevgi sevgi akalım çocuklar. M. Güner Demiray.
1. Etkinlik. Şiiri ikinci kez dinleyerek verilmeyen kelimeleri noktalı yerlere yazınız.
Çocuklar. Bir dünya özlerim. Sen ben kavgası yok. İşte böyle bir dünya bir barış tarlasıdır. Büyüyelim çocuklar. Yaşamak yıldızların altında. Yaşamak güzel şey. İşte meydan, işte bahçe. Oynayalım çocuklar. Yüreğimiz sımsıcak, bir coşkulu gür ırmak. Yeryüzüne sevgi sevgi akalım çocuklar. M. Güner Demiray.
İkinci etkinlik. Aşağıdaki sorulan metne göre cevaplayınız. Şair nasıl bir yer özlüyor? Sen ben kavgasının olmadığı bir dünya özlüyor. Şair çocuklardan ne istiyor? Meydanlarda ve bahçelerde oynamalarını, yeryüzüne sevgi dağıtmalarını istiyor. Üçüncü etkinlik. Şiirin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz. Şiirin konusu sevgidir. Dördüncü etkinlik. Şiire farklı başlık bulup yazınız. Haydi çocuklar. Sevgi. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki sözlerden hareketle bir konuşma konusu belirleyiniz. Bu konu hakkında konuşmadan önce, söylemek istediklerinizi zihninizde tasarlayınız. Sevdiğin kimseyi ölçülü sev. Olabilir ki günün birinde düşmanın olur. Düşmanına karşı da aşırı gitme. Belki günün birinde dostun olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgi, dostlara saygılı olmakla güçlenir. Hazreti Ali. İnsan yalnızca sevdiği zaman kötülük etmez. Anatole France. Ben, bu dünyaya kin değil, sevgi paylaşmaya geldim. Sofokles. Sevgi ektiğimiz yerde sevinç büyür. William Shakespeare.
Benim seçtiğim söz, sevdiğin kimseyi ölçülü sev. Olabilir ki günün birinde düşmanın olur. Düşmanına karşı da aşırı gitme. Belki günün birinde dostun olur. Sevmenin bir ölçüsü olmalıdır. Aşırıya gidilmemelidir. Çünkü o kişiler gün gelir bizim dostumuz olmaktan çıkar ve bir düşmana dönüşebilir. Onun için de çok gizli olan her özelimizi de zorunluluk olmadıkça dost sandığımız kişilere söylememeliyiz. Yani ilişkilerimizde her zaman mesafeli olmalıyız, ölçülü olmalıyız. Aradaki saygıyı asla kaybetmemeliyiz. Düşman olan kişilere karşı da aşırı kötülük etmemeliyiz, kötü sözler kullanmamalıyız. Çünkü gün gelir o düşman dediğimiz kişiler ile dost olabiliriz ve geçmişte yaşananlardan dolayı pişmanlık duygusu yaşayabiliriz. Bunun için her zaman her yerde dengeli ilişkilerimiz olmalıdır. 6. Etkinlik. Aşağıdaki şarkıyı öğretmeninizin yönlendirmesiyle sınıfla birlikte söyleyiniz. Ardından bu şarkının sözlerini bakarak defterinize yazınız.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Adnan Çakmakçıoğlu.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir vatan.